Şunu bir sallayayım, belki kill falan alırım.
Yeah, ay, Ankara'dan dünyaya ya gel yürüyüp gidek aya. Rotterdam dam dam dama binaya verdim beyni kiraya huh.
Ver hemen.
When I go back to my city, blue ticks in my DMs, they needy.
Oğlum.
Snapchat filters, plastic titties, looking so hot but talking silly.
Sen bir daha.
Murder, baba kompas medality. Yaşadığım şeyler eşeğin siki. Zigzag.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'la Erangel haritasında güzel bir oyun oynayacağız galiba. Direkt atladım militariye var. İnşallah şu önümdeki kutucuklardaki evlere kimse gelmez. Umarım inşallah. Arkamda 4 tane kişi var. 4 tane kişiye direkt bir silah şart yani. Evet, bana silah vermeyerek çok iyi bir oyun oynatacaklarını sanmıyorum ama hadi bakalım. Evet. Hala silah vermiyor. Niye vermedi silah hiçbir fikrim yok. Önümde yürüyorlar. Şunu bir sallayayım, belki kill falan alırım. Abi ayıp ayıp. Vallahi silah yok. Tüh. Şurada da adamlar var. Aa. Mermi değişti çabuk. Lanet olası.
Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum.
Dur dur dur. O nereye gidiyor? Gitsin o. Gitsin o, biraz gitsin. Bir tane de şuradan geliyor. Abi mermimi çok harcamak istemiyorum çünkü sağdaki adamlar bayağı lootlandı. Ve şu adamda ne var bakayım. Ne verdi? Ha. Abi bir yerden sıkıyor.
Altı leş oldu, iyi güzel hoş da mermim bitti. Ben de bir tane şeye bayıltmıştım. <laughs> Bombayla adam bayıltmıştım. Umarım çalınmamıştır ki büyük ihtimal çalındı. Yelek de okey. Bir yerden mi sıkıyor? Mini almak isterdim ama alamam. Çünkü silahın mermisi az. Abi burada da iyi loot varmış ha. La oğlum ben geldim la, ben geldim. Ne yapıyorsunuz? Ha bana sıkıyor. Şöyle biraz lootlanalım. Nice. Şunları al yine de. Güzel mermi ihtiyacımı. Aa bana bayağı iyi sıkıyorlar. Sıkamazlar herhalde. Yok yok, sıkamazlar. Ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum. Şu adamları falan herkesi görüyorum fakat. Aa, onlar da iyi sıkıyor ha. Ben basayım buradan kaçayım. Şu botu da öldürelim, botu. Kilimiz çalınmadan hemen. O nereye sıkıyordu peki? Oraya girsem mi ki acaba? Gitsem mi ki? Ama gitmek, ölmek de istemiyorum. Çünkü bir kişi mi ve karşımda 4 kişi değil 8 kişi falan var galiba. Bir dakika. Şurada bir enerji içeceğimizi falan fullleyelim. Aa.
Oğlum hayırdır lan? Hayırdır oğlum sen? Oğlum altıma sıçtım yemin ederim ya. Seni akıllı fıstık seni. Bunu buna al. Başka bir şey yok galiba. Bir de bunu al. Tamam geç içeri şimdi, loot'a geç. Loot'u gömçür. Of çok iyi oldu burada kapışmamız. Aa bir de şurada şey vardı. Burada da adam öldürmüştüm. Bir şey kalmadı galiba, gidelim. Adam falan var mı? Şöyle yok. Uzaktan 4 kişi falan görürsem en azından susturucuyla atarsam yerim belli olmaz. Direkt rushlamayacağım bu sefer. Çünkü şu oyunun gitmesini istemiyorum artık. Bizim takımdaki hepsi ölmüş. Köprüye gittik. Pardon. Heh. Köprüye var. Umarım köprüye pusmamışlardır. Pustularsa diye. Var. Var var önümüze. Ya onlar drop attı. Var var var, adam var. Şöyle turbalayayım da biraz. Umarım öldürmezler beni. Umarım. Umarım öldürmezsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum öldürmediğiniz için. Neden peki o drop'u almıyorsunuz? Yoksa bu bir yem mi? Hemen hızlıca bakıp çıkacağım. Hemen hemen hemen. O nice, tamam. Giderim ben. Hoşçakalın. Adam yok, okey. Drop'a doğru gideceğim. Keseceğim orayı. Burayı zaten gitmeme hiç gerek yok. Burayı. Oha adamlara baksana. Birine vurdum. Bir tane daha vurdum. Aa beni gördüler, beni gördüler. Okey. Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Hayırdır oğlum sen la? Ay vuramadım.
Ay onu da vuramadım. Oğlum bunlar kaç kişi lan? Birini düşürdüm. Biri daha gitti. Gördüm şu adamı. Şunu bir vurayım, öldüreyim de. Bana ileride sıkıntı çıkartmasın. O arkadaşını kaldırıyor. Onlar kaç kişiydi? Oo. Ay yakında. Sen bir daha düş bakalım. Ya nasıl vuramıyorum o çocuğu ya? Bir dakika. Hey. Bir tane vurdum. Sen ye bakayım onu. Bunlar kaç kişi bu arada? Bir tek onlara fokuslandım ama. Arabanın arkasına geçti. Onlar kaçmasına izin veremem. Oğlum bu ne ya? Vallahi çıldıracağım ha.